Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Flash'ta buton yapma ve buton düzenleme ayarlarını öğreneceğiz. Hemen başlayalım dersimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Rectangle Tool aracını seçerekten bir tane buton çiziyoruz. Çizdiğimiz butonda arkadaşlar dikkat ettiğiniz üzere dış kenar çizgisi ve dolgulu bir şekilde çiziliyor. Biz bu dış kenar çizgisini iptal etmek istiyorsak veya genişletmek istiyorsak çizdiğimiz zaman hemen üzerine tıkladığımızda, yani Selection Tool'u seçip üzerine tıkladığımızda bakın buradaki stroke ve fill, yani iç dolgu renklerini görebiliyorsunuz. Stroke dış kenar çizgisidir ve 3 olarak ayarlanmıştır yüksekliği. Bunu isterseniz 0, 10 yapabiliyorsunuz. Yani daha en düşük derecesine getirebiliyorsunuz. Veya stroke'u şuradan iptal edebiliyorsunuz. Dolayısıyla yaptığınız nesnenin dış kenar çizgisi olmuyor. Şu şekilde şuradan iptal edebiliyorsunuz. Veya seçip buradan stroke'u ayarlayabiliyorsunuz. Tabi seçeneğim benim bunun iptal olması yönünde. Rengini de değiştirmek istiyorsanız buradan yine fill renginden aynı şekilde buradan da yapabiliyoruz. Dolayısıyla ilk çiziyorken şuradaki stroke ayarını ve buradaki fill rengi ayarını yaptığınızda karşınıza istediğiniz şekilde bir buton çıkıyor. Sonrasında arkadaşlar <clears throat> mesela buton çiziyor iken Rectangle Tool aracı seçtiğimizde ve renklerimizi ayarladığımızda Rectangle Options ayarları var. Buradan butonun ovalliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi evet, ovalliğini hatta daha koyu bir renkte çizersek daha da belli olacak. Şunu biraz daha 15 birim yapalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buton köşeleri oval oluyor. Tabi bunu seçerken butonu seçerken istediğiniz yeri de nasıl söyleyeyim, Şuradaki kilit aracı var. Bu sabit ve hepsini eşit aralıklı olarak artırırken buradaki kilit aracını iptal ettirdiğinizde birimleri kendinizde otomatik girebiliyorsunuz. Dolayısıyla istediğiniz bir şekilde buton çizebilirsiniz. Bakın sadece şu alanlar oval oldu. Tekrar gösterelim. Renklerimizi seçtikten sonra Rectangle Options ayarında burada şu kilit iptal ettiğimizde bu kilidin olması nedeni bütün köşeleri otomatik olarak değiştiriyor ve hepsini aynı anda belli bir değerde artırıyor. Tabi bu kilidi iptal ettiğimizde bu değerleri kendimiz giriyoruz. Mesela buraya 8 birim, buraya 8, buraya 0, buraya da 0 değerlerini girdiğimizde çizeceğimiz butonun yeni şekli bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, burayı bu dersi atlayalım. Yani buton çizme dersini atlayalım. İkinci bir seçeneğimiz ise buradaki stil kısmıdır arkadaşlar. Stil kısmında çizgili, işte şu şekilde buton çizmek istiyorsanız bakın dış kenarına baktığınızda çizgileri biraz daha yaklaştıralım. Pardon. Evet, gördüğünüz gibi kesik kesik, yani son köşeleri kesik kesik ayarlamalar yapmak istiyorsanız çok hassas olduğu için bunlar fazla uğraşmanıza gerek yok. Bizimki solid olacak. Evet, bu şekilde o ayarı da görmüş olduk. Çok fazla kullanıldığı söylenemez buton için. Evet, renk ayarlamalarına geldiğimizde burada arkadaşlar dediğimiz gibi istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Fakat şöyle bir renk uygulaması denemek istiyorsanız, mesela şu anda tek bir renk üzerinden gidiyoruz. Eğer şuradaki color bölümüne, yani renk ayarlama düzenleme bölümüne girdiğimizde burada linear gradient kısmı var. Yani renk geçişi sağlanan kısımdır burası.
Butonunuzu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela buradaki kısma tıkladığımızda rengimiz şu renkten, buraya da tıklıyoruz iki kere. Hangi renge doğru gitsin? Mesela bu renge doğru gitsin. Geçiş yapıyor. Gördüğünüz gibi butonunuzu da o şekle dönüştürüyor. Burada tabi şu ayarlar da var. Repeat ayarları falan. Ama en çok kullanılan butonda söylediğimiz geçişli bir ayardır. Peki bunu sonradan nasıl döndüreceğiz? Şuradaki transform butonuyla istediğiniz yöne doğru çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi transformla istediğiniz gibi butonunuzu çevirip ayarlayabiliyorsunuz. Hemen bununla ilgili bir örnek yapalım. Ve butonumuzu ona göre düzenleyelim. Butonumuzu arkadaşlar şu renk kutusundan şöyle koyudan açık griye doğru bir geçiş olsun. Butonumuzu çiziyoruz. Tabi silelim çünkü biz şey ayarlamalarını da sıfır yapmamız lazım. Ovallik olmasın diye. Reset diyelim. Evet, butonumuzu çizdik. Daha doğrusu geçiş bu tarafa değil de yukarıdan aşağı olacağı için ben bunu transformla düzeltiyorum. Hızlı şekilde yapalım. Evet. Tam olmadı. Evet. Butonumuzu yaptıktan sonra evet. Şimdi bu butonun üzerine yazı yazabiliyoruz. Yazımızı yazalım. Yazı rengimizi de seçelim. Beyaz. Büyütelim. Normalde büyük butonlar değil. Sizin görmeniz için butonumuzu yaptık. Evet. Butonumuzu yaptıktan sonra arkadaşlar bunu Flash'ta seçiyoruz. Seçtikten sonra, yani butonun tamamını seçtikten sonra buton haline getirebilmemiz için sağ tuş yapıyoruz. Sağ tuştan sonra Convert Symbol, Convert Symbol'den burada butona bir isim veriyorsunuz ve tipini seçiyorsunuz. Burada 3 tip var: Movie Clip, grafik ve buton. Biz bunu butona yapacağımız için butonu seçiyoruz. OK tuşuna bastığımızda bakın şu anda buton. Bunun buton olduğunu nasıl anlıyoruz?
<clears throat> Test movie diyelim. Test game diyelim. Bakın gördüğünüzde mouse üzerine geldiğinde el işareti oluyor. Evet. Bu Flash'ta buton yapma yöntemidir. Sadece çizmeyle değil, çizmenizin dışında butonu sağ tuş yapıp Convert Symbol'den buton seçmeniz gerekli. Biz bu şekilde buton yaptıktan sonra butonun ayarlarına girmek için, butonu daha iyi bir şekilde düzenleyebilmek için butonun üzerine iki kere tıklıyoruz ve butonun ayarlarına giriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada buton, iki kere tıkladım ve butonun ayarlarına girdim. Şu anda sembol 2'nin isim verdiğim butonun içindeyim. Yukarıya esas sahneye döndüğümüzde normalde sahnemiz bu şekilde, yani frame'ler şeklinde ilerlerken bunun içine girdiğimizde up, over, down ve hit bölümüne gelebiliyoruz. Tabii up kısmı mouse sahnede görünüm şekli, yani mouse hiçbir şekilde üzerinde değilken, yani şu şekilde hiçbir hareket yokken mouse üzerine gelmemiş sayfadaki görünüm halidir. Up hali şu anda normal hali. Over mouse üzerine geldiğindeki görünecek hali. Hemen onu da değiştirelim. Mesela over kısmına gelmek için F6 tuşuyla geliyorum. Arkadaki kısmın rengini arkadaşlar şöyle yapalım. Evet. Bakın şuradan başka bir renk yapalım. Evet, gördüğünüz gibi up hali bu şekilde olacak. Over bu şekilde olacak. Peki bunu nasıl çalıştıracağız? Sahneye geri dönüyorum. Bakın burada sembole değil, sahne, esas gerçek sahneme geri dönüyorum ve çalıştırmaya için test yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi mouse üzerine geldiğinde buton şekli değişiyor. Evet. Tekrar üzerine tıklayıp, iki kere tıklayıp over kısmında arkadaşlar bu rengi seçtiğinizde rengi değiştirebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi. Evet. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Veya buradan yine linear gradient seçerek <clears throat> bunu seçtik. Seçtikten sonra da ters çevirelim. Evet. Bakın. Up, over. Gördüğünüz gibi Kontrol Enter tuşu da şey yapar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, butonumuz şu anda hazır. Evet, bu dersimizde şimdilik buton yapmayı anlattık. Diğer dersimizde ise butona görev verme ve gizli buton yapma şekillerini göreceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.